Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayız. Ee, bugün yanımda Çağatay var. Gerizekalı. Ee, bugün yanımda Çağatay var. Ee, biz Emirhan'la şuraya kadar geldik Çağatay. Ee, bugün yine ilk bölümümüzden tekrar devam ediyoruz.
Oğlum niye birden başladık?
Ya mal şey, e, ben dedim ya yanlışlıkla sildim diye. Şimdi onu oynuyoruz.
Ha, hepsini mi?
Yok lan. sekize kadar sildim yanlışlıkla. Hepsini silsem başlamazdım bir daha bu seriye.
Tamam ben patlattım hadi.
Benimki patlamadı. Ha, tam patladı. İkinci bölüm bitti. Bence biz sekize kadar bu bölümde gelirik. Sen yanmazsan tabii Çağatay'cığım.
Hmm, diğer diğer bölümde hiç ben yanmadıydım, unutmadıysan.
Oye çiftli bana geldi. Ana. Aha. Oye. Dur. Ben hangisiyim ha, ben şu muyum?
Patlattım ben.
Çekil. Ha patladı. Vallahi ölüyordum az daha. Ha tamam dur. Emirhan baka bak şimdi. A- arkadaşlar Emirhan da arka tarafta. Sık sık sık.
Ben sana... Aa!
Hop. Ben aldım.
Ya mal geri gitti.
Gitsin mal. Bombayı aldın mı?
Evet.
Aferin. Hop hop aferin.
Hepsini ben patlattım.
Dördüncü bölüm bu. Aynen beşe geçtik. Oha ne, ne kadar hızlı geçtik Çağatay. Acayip şekilde pro olmuşuz biz.
Aa! Aha patlattım. Vallahi ölmedi. Geliyor dur.
Dur dur.
Hı.
Ben patlattım zava. Oha altıya geçtik. Dur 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 dur.
Gezegen şöyle duracağız.
Sık ona.
Şöyle. Ya çok hızlı.
Yıldız geldi bana. Oha yıldız atıyorum Çağatay.
Hani lan oha.
Oha oha. Bok gibi aldınız.
İlk kez gördüm lan.
Aynen ben de ilk kez. Aha yediye geldik. Ha bizim bölüm. Yavaşla bakalım bebek. Yavaşla bakalım bebek.
Ben bitirmek üzereyim.
Bu Çağatay var ya hep şerefsizlik yapıyor Emirhan. En aşağıda doğuyor ya bu. As.
Ya mal.
Bilerek ölmedim. En aşağıda doğuyor ya. Şey yapıyor. on iki küçük ya. Benimkinin ya benimki bunun onun onunkinin iki katı.
Evet, evet arkadaşlar merhaba, ben Emirhan Game Time'dan tanıyorsunuz beni.
Ya.
Geri zekalı.
Sıkıştım arasında.
Çağatay da <clears throat> Çağatay da tanıyorsunuz da tabi Çağatay mal çok video çıkmıyor. Kendine seri açamıyor yazık.
Mal ne var, ben beş dakikada açıyorum kanal.
Ya.
Seri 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 diyorum, kanal mı diyorum ben?
Mal bilerek mi ölemiyorum? Mal ne var ki?
Game Time'dan arkadaşlar yazın First Blood Game Time diye biz varız yani.
Otursun. beş dakikalık video çeksin. Ben de attım arkadaşlar First Blood.
Oo ya.
Ee, şey yazın. N G N'de Yenigunyenioyunn N G N'de yazın büyük harfle.
Geldi geldi.
Çok güzel oldu.
Y G
O ya gerizekalı.
Aslan değdi.
Y G Y O mu?
Senin kulağını sikeyim.
Sar ha.
Kulağını sikeyim.
Mal yeni gün.
N G N D dedim.
Yeni oyun.
Büyük harfle.
Mal N G N D Enes Batur'a özenmiş olur. Y G N O ya.
Olabilir.
Yeni gün yeni oyun.
Gerizekalı diğer bölümü biz geçmemiştik.
Abo dur dur dur.
Neyse bunu hemen geçeydik geçeydik.
Ya mal niye demiyorsun? Dur arkadaşlar şimdi. Devam edelim.
Emirhan şu Emirhan camdan bak.
Ya tamam.
Aynen Emirhan.
Oğlum ya susun bakarım Allah Allah.
Hemen devam edelim.
Oğlum cam ananı yolum. Abo düşüyorum. Oh! Oh!
Geber.
Kurtuldum. Yeah.
Çok bok gibi oluyor ya.
Hop hop hop. Ben bitirdim burayı.
Abi ben bitirmeyeyim.
Bitirdim vallahi bitirdim.
Dur ben de sor.
Yanarsan ağzına sıçarım. Oo, yendik arkadaşlar. Evet sekizinci bölüm bu son bölüm. Evet son bölüm. Yine bana gönder. Öne gönder.
Geldi.
Ananı
Lan
Ya salak.
saçayım.
video beş beş dakika olana kadar çekin lan.
Ama zaten beş, dört dakika olmuş.
Zaten biz de sekizinci bölümdeyiz tam.
Aynen tam sekizinci bölümdeyiz.
Ha.
Şunu öldür hele. O bana gelirse tükürürüm sana.
Öldürdüm. Patlatma, patlatma, sakın patlatma.
Hop.
Ya patlatma.
Abi unuttum. Dur ya bende ip var. İnerim ben aşağı oraya. Dur bakayım.
Bak bende de beyaz kalkan var. Aman şu mavi kalkan.
Ya. <laughs>
Bence senin Çağatay. Atla. Atla geri zekalı, bir şey olmaz mavi kalkanla.
Tamam tabii Çağatay inecek. Çarpınca bir şey olmuyor ki kalkan.
Ben gidiyorum.
İnme. Lan öleceğim. Ben öldü sandım ha.
Sonra da çıktı.
Öldü. Ya, ya inme,
Aa! Ben
Geri zekalı.
inme.
bilerek ölmedim geri zekalı.
Sana sana inme diyoruz.
Hadi bizim taktik. Öne gönder. Öne gönder.
Geldi, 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 geldi.
Ah kaçtım ondan. Bak sakın bombayı almıyoruz bundan sonra, tamam mı?
Lan geliyor. Tamam.
Niye lan?
Ma bombayı alınca onlar patlıyor, tek parça tek parça inemiyoruz biz. Ananı. Za korktu atladı aşağı.
Aşağı. İnme oraya, inme, inme.
Durdu lan abo.
Mal ne olacak?
Tamam ben bunu patlattım.
Ananı!
Gerizekalı.
Ma bilerek mi ölüyoruz? Sanki sen çok oynayabiliyorsun da. Vallahi ikisini ben patlattım. Diğer, diğerleri sende.
Patlattım bile.
Emirhan sen şuradayken hiç, sen ilk oynadığında hiç oynayamıyordun. on üçüncü bölüm bununla çektik de. Bir, bir kötü oynuyor. Her bak güç, büyük topun top kafasına düşüyor. Büyük top.
Ben şeyde bir, bir bölümde hiç ölmediydim ha.
Bu da yapılmaz yani.
Hatta sor şimdi.
Çekil.
Salak bir şey olmaz.
Lan birinci bölümde ben de hiç oynuyorum.
Birinci bölümde değil. Sor Mehmet Ali hatta.
Kaç kaç.
Kaçtı lan Mehmet Ali?
on muydu? On, yok on değildi. Gerizekalı onda.
on üçüncü bölümde yanma da göreyim seni.
Mal ne var ki on üçüncü bölümde? Biz Çağatay'la geçtik. Bir, bilgisayara bir şey oldu. O yüzden yapamadık.
Lan vuramıyorum. <laughs>
dört, üç, iki, bir.
beş dakika olduysa bitirin galiba.
beş dakika olmuştur zaten.
Hayır inme sakın ha. İn.
Daha sekizi geçemediniz oğlum, geçin de hadi yeter.
Ölme.
Ha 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 ha.
Allah.
Ah geçtik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Görüşürüz. Game time.
Görüşmek üzere.
Game time.
Bye bye.